Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine bağlı Çarıksaraylar beldesinde, 10 yıl önce kaybolan kızı Şükür Türkan Erdem için 6 Şubat Salı gününden itibaren Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına konuk olan anne Fatma Erdem, itiraflarda bulunmuştu. Anne Fatma Erdem, “Isparta'ya taşınmadan önce kızımın hamile olduğunu babasına söyledim. Eşyaları topladığımız gece kızımı hastaneye hamile mi, değil mi diye götürdü. Azıcık azarlar gibi yaptık, üstüne varmadık. Bebeğin babası kim diye sormadık. Kızıma konduramadım. Akşam 8-9 gibi kızımla babası doktora gitmek için evden çıktı. Ben çocuklarımla evde kaldım. Babası geldi gece, ‘Kız nerede’ dedi. Ben de ‘Kız seninle gitmişti’ dedim. Kalktım, etrafa baktı korkusundan sindi mi diye ama bulamadım. Dışarıları aradıktan sonra eve girince kocam, ‘Ben yolda indirdim, şoföre bakayım diye geri gittim’ diye söyledi. Hastaneye götürdüğünü, hamile olduğunu söyledi. Kızımı babası Mustafa öldürdü demişti. Birkaç gün sonra yayına katılan baba Mustafa Erdem, ayrı yaşadığı eşi Fatma Erdem'i suçlayıp çelişkili açıklamaları ile tüm şüpheleri üzerine çekmişti. 10 yıl sonra yapılan kayıp başvurusu sonrası Şarkikaraağaç Cumhuriyet Başsavcılığın başlattığı soruşturmada 15 yaşındaki kızı Şükür Türkan'ı cinsel istismara maruz bırakıp öldürdüğü iddia edilen Mustafa Erdem çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Cumhuriyet Savcısının itirazı üzerine üst mahkemeye gönderilen dosyayla ilgili süreç devam ederken Mustafa Erdem kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle tutuklanmıştı. Sezon arasında da takip ettiğimiz dosya yeni sezona taşındı. Açıklamalarıyla dikkat çeken kuzen Türkan aylar sonra stüdyoya geldi, cezaevinden izinli çıkan şüpheli baba Mustafa Erdem ise Isparta'dan canlı yayına katıldı. Ancak şüpheli anne Fatma Erdem, aylarca kaldığı programdan bir anda ayrılıp kaçtı.